Merhabalar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati ve keyfi yerindedir. Bugünkü konumuz doğum haritası ve doğum haritası analizi. Bana sıkça gelen soruların başında doğum haritası nedir? Haritamı çıkarmak için neye ihtiyacım var? Doğum haritası analizi nasıl yapılır ve ne işe yarar? Hangi amaçla kullanılır gibi sorular geliyor. İşte bu videoyla hem tüm sorularınızı cevaplamak hem de merak eden herkesi doğum haritası ve doğum haritası analizi hakkında bilgilendirmek istiyorum. Şimdi öncelikle doğum haritası nedir? Doğum haritası kişinin doğduğu andaki gökyüzünün görüntüsüdür. Diğer bir deyişle doğduğunuz anda güneş, ay, gezegenler ve diğer tüm gök cisimlerinin konumunu gösteren gökyüzünün çekilmiş bir fotoğrafı veya şeması olarak ifade edebiliriz. Doğum günü bilgileri ki bunlar doğum günü, yeri ve saati baz alınarak kişiye özel olarak çıkarılan doğum haritası tamamen o kişiye özgüdür ve aynı bir parmak izi gibi de biriciktir. Doğum haritası aracılığı ile kişi ve kişinin hayatı ile ilgili pek çok derin ve detaylı bilgiye ulaşabilmekteyiz. Nedir bu bilgiler derseniz, doğum haritası içeriğinde kişinin fiziksel yapısı, kişilik özellikleri, yetenekleri, zayıf ve güçlü tarafları, potansiyelleri gibi son derece önemli kişisel göstergelerin yanı sıra kariyer, sosyal statü, ilişkiler, aşk, evlilik, aile, zihin, beden, ruh sağlığı ve maddi konular olmak üzere hayatın pek çok alanı hakkında da bilgi barındırmakta. Yine kişinin yaşam amacı, kadersel sorumlulukları ve karması da doğum haritasında yer alan bilgiler arasında. Peki doğum haritası ne işe yarar ve hangi amaçla kullanılır? Her şeyden önce şunu söylemekte fayda var. Aslında her şey kişinin kendini bilmesiyle başlıyor. Bu anlamda da doğum haritası ve analizi kişinin kendini objektif bir şekilde tanıması için çok etkili bir araç. Uzman bir astrolog tarafından yapılan doğum haritası analizi yardımıyla kişi kendisiyle ilgili en derin bilgilere ulaşarak kendini yakından tanıma, göremediği yönlerini fark etme, değerlerini ve varlığını tarafsız bir gözle keşfetme imkanına ulaşır. Bir yandan eksik yönlerini gören kişi yüzleşmeler yaşayarak bunları iyileştirme şansı yakalar. Diğer taraftan ise güçlü olduğu alanları, yetenek ve potansiyellerin nere olduğunun farkındalığı ile bunları daha etkili ve verimli bir şekilde sergileme fırsatı elde eder. Kişi hayatında yaşadığı problemlerin, karşılaşılan zorlukların, sürekli tekrarlanan ve aynı döngüde devam eden sıkıntıların kaynağını görerek değişim ve dönüşüm yaratmak için kullanabileceği alternatif yöntemlere ulaşır.
Doğum haritası analizi yoluyla kendini yakından tanıyan ve bireysel farkındalığı yükselen kişiler yaşamı o noktadan sonra daha farklı bir gözle değerlendirmenin ayrıcalığına ulaşırlar. Tüm bunlara ek olarak astrolojide kullanılan öngörü teknikleri ve analizi, ileri dönemde yaşanacak içsel ve dışsal etkileri ve değişimleri tespit etme imkanı sunuyor. Uygulanan farklı analiz yöntemleri ile kişi karşısına çıkabilecek olayları, fırsatları ve potansiyelleri farkındalıkla değerlendirerek hayatına yön verme gücünü elde eder ve hayatın kontrolünü o noktadan sonra eline alır. Özetle bütünsel olarak kendini her yönüyle tanımak, hayat amacını keşfetmek, özü ve varlığıyla buluşmak, karşılaşılan zorlukların daha kolaylıkla üstesinden gelerek yaşam yolunda net olarak ilerlemek isteyen herkes için doğum haritası analizi son derece güçlü ve etkili bir yöntem. Umarım doğum haritası ve analizi ile ilgili verdiğim bilgiler faydalı olmuştur. Astroloji ile ilgili daha fazla bilgi edinmek ve hayatınızda dönüşüm yaratmak isterseniz kanalıma abone olup beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.